Merhaba arkadaşlar, bugün sütlaç yapacağız sizle beraber. Pirincimiz, nişastamız, şekerimiz. Pirinçlerimizi sütümüze ilave ediyoruz. Pişene kadar karıştırıyoruz. Kaynayan sütümüze bir fiske tuz ilave ediyoruz ve pirinçlerin pişmesini bekliyoruz. Pişen sütlacımıza nişastasını ilave ediyor ve 5 dakika daha pişiriyoruz. Ve sütlacımızın son hali. Fırına girmeye hazır. Ve sütlaçlarımız fırına gitmeye hazır. Ve sütlaçlarımız son hali. Deneyenler için afiyet olsun. Ve sütlaçlarımızın son hali. İki tane de burada var.